Annemlerdeyim. Yine bir yemek uydurdum. Kardeşim baktı tencereye. O yemek ne? <laughs> Çörek otu, basmati pirinç, kinoa, beyaz kinoa, chia tohumu, zerdeçal, kırmızı tatlı biber var. Böyle sağlıklı bir şeyler yemek istedim. Böyle bir şey yaptım. Üstüne de önceki gün yaptığım nohuttan koydum. Bir de süzme yoğurt. Bence çok lezzetli ama zerdeçalı birazcık daha az koymalıymışım. Fazla alıyorum şu an kokusunu. Birazcık daha böyle hissettirmeden koymalıymışım. Ya da onu bastıracak bir şey koyabilirim. Zerdeçal yemek istedim çünkü manganez, potasyum, C vitamini falan var. Bir bayağı besleyici bir baharat. Bir de birazcık gazım vardı. Şişkinliği önlüyor bu, mide bağırsak faaliyetlerini düzenliyor. Başka